Tamam. Huda hafız canım, Huda hafız. Tamamdır. Akşama buluşuyoruz.
Mekan neresi?
Şile tarafları.
Hadi bakalım.
Yalnız bir sıkıntı var.
Zaten.
Bu adamlar para isteyecek. Mal beyanına bakıyorum. Ha. Montumun cebinde yok kuruş.
Allah bende de yok. Allah büyük. Ne kadar lazım?
Bir yüzlük yeter.
Yüzlük ne lan?
Yüz bin Turkish lirası. T L.
Hiçbir şey yapmayacaksınız. Benim adamım gibi davranacaksınız. Benim emrim dışında adım atmayacaksınız. Siz ikiniz dışarıda bekleyin, temkinli olun. Kör topal benim başımı belaya sokmayın, kırarım kalbinizi.
Kırıyorsun zaten abi. Yani merak etme.
Kırık değildir o. Kırık olsa duramazsın aslan parçası. Burkulmuştur, geçer hemen. Bismillah.
Vay Cumali abim. Merhaba. Vay Cumali hoş gelmişsin.
Vay Cumali abim gelmiş. Vay maşallah abime. Abi var mı bir emrin?
Geç otur Nuri, geç otur. Nuri, zamanında dara sıkışmıştın. Biz de halden anladık. Biliyorsun bizde faiz işlemez. Sadece ana para, tamam?
Tamam abi.
Selamünaleyküm Aykut.
Aleyküm selam Cumali, hoş geldin.
Hoş gördüm.
Nereye çıktın sen içeriden?
Oldu biraz vakit.
Hayır olsun, nedir mesele?
Siz beni dışarıda bekleyin.
Bekleriz ağam.
Buyurun abiler. Ne açtırayım size?
Bir şey açtırma oğlum, istemez. Senin patronun adı neydi?
Necip abi.
Bir çağır gelsin.
Cumali Bey geldi dersin. Ben de bir tuvalete gidip geleyim.
Patron, Cumali Bey diye biri geldi.
Tuvalet ne tarafta?
Beyler, buyurun. Size nasıl yardımcı olalım?
Necip kardeş, beni hatırladın mı? Cumali ben.
Hatırladım, hatırladım. Nasıl yardımcı olabilirim?
Şimdi güzel kardeşim, iki bin üç senesinde ben sana tam altmış milyar para vermişim. yirmi altı oradan, on altı da oradan diyelim. Senden elli sekiz milyar tahsil etmeye geldim.
<laughs> Öyle birdenbire.
Ha, öyle birdenbire.
Bak Cumali kardeş, önceden haber vermen gerekirdi. Ha, haber versen üç beş bir şey ayarlardık. Ben sana şimdi o kadar nakdi nasıl çıkayım ya? Cumali abi kulun köpeğin olayım abi. Bak iki ay öderim abi. Çok fena bir yer yakaladım abi. Samatya'da böyle sote bir yerde. altmış milyar be abi. Abi senin için para mı be? Ama ben hayat kuracağım o parayla abi. Bak biliyorsun çoluk çocuk da var. Hepsi elimize bakıyor. Mekanı adını vereceğim abim. Abim Allah razı olsun ver. Cumali diye yazılır, fakir fukara babası diye okunur. Ver abi o mübarek elini öpeyim ben.
Haklısın. <clears throat> O zaman şöyle yapalım. Ben sana önceden haber vereyim. Şimdi dayak yiyeceksin.